Hafta sonunu, hatta bu haftayı Big Bass Splash'ten, balıkçıdan sağlam güzel bir vurgunla kapatırız. Son olarak sizlere şunları da söylüyorum. Uzun zamandır oynadığım yerleri, bugüne kadar bana sorun sıkıntı yaşatmamış olan, yatırım çekimi hızlı olan, özellikle güvenli sağlam siteleri yazan, soran, mesaj atan, merak eden bütün arkadaşlarım için, bütün dostlarım için yorumlar kısmının en üstüne tek bir link olarak yazıyorum, sabitliyorum. Oradan linke tıkladıktan sonra yukarıdan aşağı doğru da sıralanır. Ona göre bakmak isteyen baksın. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Oynayacak olan bütün arkadaşlarıma bol şans. Umarım hepimiz için bol kazançlı bir akşam olur. Bol kazançlı bir pazar günü olur. Öyle olmasını umuyorum. Arkadaşlar bugün çekiliş sonuçlarınızı da Slot Oyunları Asgard kanalından açıklayacağım. Kazanan arkadaşlarımı kutluyorum. Güzel günlerini harcasınlar. Buradan da çekilişler aynı şekilde devam edecek. Bugün de güzel bir şeyler kazanırsam yorum yapmış olan arkadaşların isimlerini çekilişe dahil edeceğim. Şu an birinci Joker geldi. Level 2 gelsin. Level 2 geldi. Güzel oldu. Güzel oldu. En sevdiğim Joker'dir. Artı 2 de severiz. Balık geldi. Ver oğlum artı 2'yi. Aslanım benim, artı 2 geldi buradan. Bir an bütün jokerleri alabileceğiz sandım. 5'te 4 yaptık. Bu da güzel. Gönder gelsin bakayım. Şu an resimle de başladık. Çarpı 2 ile beraber güzel aldık buradan. Tek spinden 4400. 10 numara oldu şu an. İkinci resmi de koyduk kasaya. Devam. Hadi aslanım hadi. Çarpı 3'e gideriz. Bu tempoyla aynı şekilde devam ederse çarpı 3'e gideriz ama. Geldi buradan bir resim de buradan geldi. 3'tü 2800 koyduk kasaya. Hadi oğlum. Şu an çarpı 3'e gidiyoruz bazuka ile beraber. Bazuka geliyor lan, hadi büyük balıklar. Gelsin şuradan. Olsun abi, bu da güzel. Bu da güzel, gayet iyi. Süper başladık oyuna. Şöyle vurayım. Nazar etmeyelim. Normalde Big Bass Splash'e böyle sağlam başlamaya pek alışık değilim. Normalde biraz kasayı eritir. Ondan sonra adım adım giderdi. Şu an erken şekilde ödemesini yaptı. Devamı geliyor. Çarpı 3'ü zaten aldık. Çarpı 10'a gider miyiz?
İlk sona gider miyiz? Hadi oğlum. Hadi aslanım. Çünkü daha bir son 3 spin şu an buradan. 12 spinde çarpı 3'lük bölümden var. Çok değil. 3 tane resim abi. Bir tane düş buradan. Düştü buradan. Adamsın lan. Adamsın lan. Cayır cayır aldık buradan. 5000 aldık. Çarpı 10'a adım adım gidiyoruz. Adım adım değil hatta şu an gümbür gümbür geliyoruz. Hadi oğlum. 12 spin. 2 resim çıksın. 2 resim çıksın. Bir tanesi erken gelirse, buralarda gelirse, buralardan buradan geliyor şu an. Geliyoruz abi. Geliyoruz abi. Hadi aslanım. Hadi aslanım, geldik. Geldik. Bugüne kadar ilk defa Big Bass Splash oyununda çarpı 10'a gidiyorum. Yıllardır oynarım bu oyunu. Hiç gitmemiştim. Bu bir ilk oluyor abi. İlk olacak. Big Bass Bonanza'da bugüne kadar 2-3 kere gitmiştim. O oyunu da yıllardır oynuyorum. Hatta Big Bass Bonanza'yı daha fazla oynuyorum ama Splash'i de yıllardır oynuyorum. İlk defa şu an ilk sonu aldım. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Geliyoruz. Şu an totalde 30. Yani 15'te kasada varsaysak 45 binimiz var. Buradan da bir resimle beraber güzel şeyler yine koymaya devam ediyoruz. 9000. 10 numara abi, 10 numara. Son spin boş geçtik. Gel bakalım aslanım. Gel bakalım. 12 spinle çarpı 10'dayız. Düş lan resimleri. Düş oğlum lan, düş lan. Hadi aslanım, nereye alacağız? Lan gönder bir tane de olsa resim at şöyle sağlam büyük balıkların olduğu yere. Buraya düş oğlum lan. Düş lan. Geldi buradan. Güzel oldu. Güzel oldu. 14.000'i tek spinden aldık. Hadi bakayım. Hadi oğlum, çok daha iyisi, çok daha fazlası olur. Boş geçersek bir bok olmaz abi. Hevesimiz kursağımızda kalır. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ara ödemesi bile, kombosu bile 2000. Geldi buradan, güzel oldu. 21'i tek spinden aldık. Şahane oldu lan burası. Hadi abi, bekliyorum. Aynı tarifeden bekliyorum. Şu an kasa 90.000. Buradan da geldi, 100.000 olduk. 100.000'e yuvarladık şu an.
Son 2 spin. Son spin. Zannetmiyorum ama gelmedi, gelmedi zaten. Gelmedi. 84-85 bin rekor bir ödeme aldık. Şu anda da totalde 100 bine kadar geldim. Normal zamanda kasayı bu kadar katladıktan sonra, vurgun yaptıktan sonra kaçar giderim ama şu an oyun son derece açık görünüyor. Oyun bu kadar açıkken zorlarım abi. Oyun bu kadar açıkken zorlarım. 3 scatter geldi. Level 2. Güzel. Boşa attı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yani aynı tarifeden beklemiyorum. Çarpı 10. Ayda yılda denk gelen bir şey. Hatta yılda bile denk gelen bir şey değil. Ben Big Bass Splash'te ilk defa aldım. Bugün aldım. X10'u. Daha önce Big Bass Bonanza'da 2-3 kere aldım ama birini çok boş geçmişti. Bir tane bile resim atmamıştı. Diğerinde acayip vurmuştuk. Üçüncüsünü ne olduğunu hatırlamıyorum. Üçüncüsü aldım mı almadım mı ne oldu? Aklımda kalmadı. Çok nadir geliyor çünkü. Hadi ver bir şeyler, az önce verdin diye. Perişan ettin lan buradan bizi. Perişan etti ama bir resim daha, çarpı 3 demek. Çarpı 3 geldi buradan. Çarpı 3 geldi buradan. Hadi bakayım. 2700'e koyduk kasaya. Totalde 105 bine kadar geldik. Devam. 105 bin devirdik hatta. Gönder oğlum. Bu arada doğru zamanda risk aldık. Biliyorsunuz bu oyunlar merdiven taktiğiyle oynarım. Geldim, süper geldi buradan. Süper geldi buradan. Tek spinden. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık. 25.000 aldık. 25.600 aldık. Son aylarda, son zamanlarda oynadığım en açık Big Bass Splash şu an. Bu oyun normalde böyle açık değildir. Bugün enteresan bir durum var. Acayip şekilde ödüyor. 100 TL'lik betten vurmuştuk. 150'den de şu an vurduk. Son spinlere doğru giriyoruz. Yap oğlum bu sefer son spin. Yap bir güzellik. Sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Zorlamam. Daha fazlasını zorlamayacağım. 130 bin buradan noktayı koyup gidiyorum. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma, bütün dostlarıma, bütün abonelerime teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Çekilişi unutmayın.